Merhaba, ben Alev. Bugün DEHB'li kadın olmak hakkında biraz konuşacağız. DEHB'le ilgili konuşulacak o kadar çok nokta var ki ama bunların arasında ben galiba birazcık hem cinslerime karşı bir pozitif ayrımcılık yapacağım. Evet, itiraf ediyorum. Yani bunun aslında farklı bir sebebi yok. Eminim bu teşhisi almış erkekler de konuyla ilgili fazlasıyla zorlanıyorlar. Eminim onların da hayatlarında çok zorlayıcı, aşmaları gereken çok fazla nokta var. Ama hem DEHB'i anlamak hem de kadın olarak kendi yaşadıklarımla pekiştirerek anlamak açıkçası hem kolay hem de bir başka noktada toplumun kadınlar üzerinde yaratmış olduğu baskı, bir kültürel kodlar, toplumsal sorumluluklarla birlikte eklenen dehb belirtileriyle kadınların işinin biraz daha aslında zor olması. Ha, tabii ki artı bir, artı bir de teşhis süreciyle geliyor ki bunu ilk yayınlarda konuşmuştuk. Zaten özellikle hiperaktiflikle yola çıkan bir erkek çocuğuna bu teşhisin koyulması çok daha yüksek. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor aslında, kız çocuklarının birçoğu DEHB'li olmalarına rağmen erken yaşta teşhis alamamışlar. Yani diyorum ya, bin dokuz yüz seksen yedilerden bahsediyoruz. Yani ben yetmiş dokuz doğumluyum. En nihayetinde yani bizim neslimize çok geç kalınmış. Zaten nasıl anlayacaklarmış ki? Bilmiyorlar. Bana baksalar bugünkü bilgilerle, mesela çocukluğumu düşünüyorum. Yani üç sokak öteden zaten benim DEHB'li olduğum belliymiş. Kadınlar üzerinde konuşmak istememin aslında sebebi ağırlıklı olarak bu. Kız çocuklarının daha az teşhis aldığı, dolayısıyla daha az teşhis aldıklarının daha az kız çocuğunda ya da daha az kadında dehb olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece bizler daha zor teşhis ediliyoruz. Kadınlar için dehb diğer cinsiyet kimliklerine ve çocuklara kıyasla da daha zor. Yani hani az önce söylediğim gibi o yıllarda kimse bunu bilmiyormuş, yetişmişiz, koca koca kadınlar olmuşuz, kendi çocuklarımız olmuş. Bir şekilde bu yaşımıza kadar bir survival modunda bu belirtileri sırtımıza almışız ve yola devam etmişiz. Hani ilk toplumlardan yola çıkacak olursak, hani neydi? Avcı toplayıcı toplumda işte kadının bir görevi vardı, erkeğin bir görevi vardı. İşte erkek dışarıda elinde mızrak avlanıyordu, güvenliği sağlıyordu, beslenmeyi sağlıyordu. Kadın mağarada işte organizasyonla ilgileniyordu, değil mi? Planlamayı yapıyordu. Kayınvalide, çocuklar, elti yeğen, onların arasındaki ilişkiyi koordine ediyordu. Yemek yapıyordu vesaire gibi. Oradaki aslında bir düzeni, günlük rutini düzenliyordu kadın. Şimdi Modern topluma geçelim. Tabii ki oradan başka yerlere evrildik. Tabii ki modern toplumda başka başka görevlerde çıktı karşımıza. Çünkü biz maşallah kadınlar olarak böyle elimize bayrağı aldık. Sanki az sorumluluğumuz varmış gibi kariyer de yaparız dedik, çocuk da yaparız dedik, işte ona da bakarız dedik, burada da çok iyiyiz dedik ve biz hep kendimize daha iyi olmayı, hep daha fazlasını daha kolayca yapmayı aşıladık. Yapmayı aşıladık mı, benimsedik mi? Acaba kendi aramızda hemcinslerimiz arasında bununla ilgili adı konulmamış, telaffuz edilmemiş bir gizli yarış içerisinde miyiz? İnanın bilmiyorum. Ama baktığımda özellikle hani bu dönemdeki birçok hemcinsimizin koştuğu yol aynı yol. Yani dışarıda çalışıyoruz, evde çalışıyoruz, çocuklarla ilgileniyoruz, aileyle ilgileniyoruz. Elimizde sekiz on tane top. Ee, evet, tabii ki multitasking olarak çok fazla şeyi aynı anda yapabilmek üzerine evrilmişiz. Ama bu zaten kolay bir şey değil. Yani modern toplumda kadının rolü özellikle bence şu dönemde zaten zorlayıcı. Yani birbirimize hemcinslerimiz olarak eklediğimiz, işte sosyal medyanın özellikle ateşin altına böyle körü-, körüklediği düzende her şey olmalıyız. Aynı anda olmalıyız. Yani hem güzel olmalıyız, hem bakımlı olmalıyız, hem neşeli olmalıyız, hem başarılı olmalıyız, hem marifetli olmalıyız. Hem evimiz tirtop olmalı, kocamızın gömleği ütülü olmalı ama çocuklarımızın beslenmelerini de asla unutmamalıyız. Zamanında işte olmalıyız ama tırnağımız da kırık olmamalı. Saçımızın fönü tam olmalı, saç boyamız asla gecikmemeli. Yani ben bunları sayarken yoruluyorum gerçekten. Yani sayıyorum, yoruluyorum. Sonra şu anda durduğum yerden bir projeksiyonla hayatıma bakıyorum. Evet, ben de bunların hepsini yapıyorum. Eminim beni dinlerken siz de diyorsunuz ki evet, yani hepsini olmasa da birçoğunu siz de yapıyorsunuz ya da hani birinin diğeriyle yeri değişiyor, fark etmiyor en nihayetinde. Bizler gerçekten çok fazla sorumluluk almaya, aldığımız bütün bu sorumlulukların hepsini en iyi şekilde yapmaya ve bütün görevleri tamamlanmaya programlanmış gibi güne başlıyoruz. Bu zaten normal kadın rutini. Yani canlarım, bu kadın rutininin üzerine bir de dehb belirtileri geliyor. Toplumsal olarak kadına atfedilmiş hani görevler vardı ya, tam avcı toplayıcı dönemden bile gelen, yani işte organize ediyoruz evin içini, onunla onun ilişkisini vesaire gibi. Ama kadınlarda en yoğun olarak görülen dehb tipi zaten dikkatsizlik. Burada bu arada yayını yeni dinlemeye başlayanlar için özellikle not düşmek istiyorum. Çünkü ben ay, bu konuda galiba biraz hassasım. Bu dikkatsizlik değil aslında. Süreyen dikkati, yani devam eden dikkati odaklayamıyoruz, odaklanamıyoruz bir şeye aynı anda. Mesela çok sevgili eşim, o özelliğine bayılıyorum, bir tweet okuyor. Yani o arada mesela kırk haramiler beni evde evden kaçırsa duymayabilir. Çünkü odaklanmış ve sadece tweet oku- okuyor. Yani o kadar güzel, bana göre o kadar büyük bir güç ki. Çünkü aynı anda ben de koltukta oturuyorsam, yani bahçede köpek havlamasını, geçen kargo kamyonunu, yukarıda kızların konuştuğu konuyu, her şeyi aynı anda duyabiliyorum. Ve hatta DEHB'i öğrenmeden önce biz şu konuda çok gülerdik. Restorana gidiyoruz yemek yemeye. Aynı anda üç masayı duyuyorum. Yani ve aktif dinleyebiliyorum. Yani eşimle de sohbet edebiliyorum. Tabii ilk zamanlar bu huylarıma çok gülüyordu. Daha doğrusu çok yabancılaşmıştı. Son zamanlarda artık kabullenip gülmeye başlamıştı. Hatta bazen ne konuşuyorlar diye soruyordu. Dolayısıyla bu bizde olan bir özellik zannediyorduk. Ya hayır, bu bizde olan bir özellik değilmiş işte. Kadınlarda görülen, e, en sık rastlanan odaklanamama problemiyle ortaya çıkan aslında bir durum. Söyledikleri gibi ormanda yaşasak çok güzel çünkü bütün tehlikeleri aynı anda duyabiliyoruz. Burada bir sıkıntı yok ya da tehlike anında belki hani peşimizden biri geliyor, bir yere saklandık, okey, ama yani bu hayat kurgumuzda ne kadar karşılaştığımız bir şey ki. Dolayısıyla normal hayatımızda bir iş yaparken o işe odaklanabilmemiz gerekiyor. Bizim için çok mümkün değil. Yani çünkü düşünsenize, temizlik yapmak için programlandınız. İşte bulaşıkları yerleştireyim diye başlıyorsunuz. Orada çöpün boşaltılmadığını görüyorsunuz. Çöpü dışarıya çıkarttığınızda bahçedeki dökülmüş yaprakları görüyorsunuz belki. Onları süpüreyim derken kargo geliyor. Paketi açtığınızda işte yeni kıyafetinizi deniyorsunuz. Ve akşam olmuş. Yani çünkü aynı zamanda dikkatsizlik ve odaklanamamakla birlikte yine ilerleyen bölümlerde bahsedeceğiz ki DEHB'lilerde bir zaman körlüğü var. Yani dikkatsizlik bir kısım, yani odaklanamamamız bir nokta, hiperfokusa geçtiğimiz dönem bir nokta. Yani orada da kilitleniyoruz çünkü başka hiçbir şey görmüyoruz. Ay, bir de zaman körlüğü yaşıyoruz. Yani hani mesela oradan geldi böyle işte tişörtü de aldı, yukarıya kata çıktı. İşte yorum yapacak belki aldığı mağaza için. Oraya girdiği anda o durum sonlanabiliyor. Yani saatlerce sosyal medyada takılabiliyor. Başka başka o bluzlardan farklı renklerinden sipariş verebiliyor. İşte renk renk almak, alışveriş, bütün bunlar da bunun içerisinde. Hepsi DEHB'tenmiş. Artık özgürüz bakın. Herhangi bir durum olduğunda DEHB'liyim ben diyebilirsiniz çok rahatlıkla. İşin şakası tabii ki. Ama Dolayısıyla bu zaman körlüğüyle birlikte zamanın nasıl geçtiğini anlayamadan da akşam oluyor. Aslında hani amaç neydi? Evi temizlemekti. Sonuç sıfır. Dolayısıyla bu toplumsal beklentileri yerine getirmekte zorlanıyoruz. Çünkü hani bir yapamadı, iki yapamadı, ya eşi ya işte ev niye toplu değil dediğinde o zaman da şununla karşılaşıyoruz. Bu her kadının çok kolaylıkla yapabildiği bir şey ve ben bunu yapamıyorum. Şimdi eskiden günler vardı, hani tabii artık yok ama bizim zamanımızda da bence yoktu. Belki bizden önceki hani annelerimizin neslinin daha yoğun katıldığı organizasyonlarda tabii ki o, o daha iyiydi. Çünkü daha kapalı grup. İşte günde belki on kadın var, on iki kadın var. Bilmiyorum kaç kadınla yapılabildiğini ama orada da herkes birbirine işte ben bu kadar marifetliyim, işte ben sabah evi süpürmeden güne başlamam. Ay on dedin mi yemekler hazır, her şey hazır falan. Yani herkes böyle kendinin en iyi versiyonunu anlatıyor ve çok, çok seviyor yani herkes ben bunda iyiyim, ben şunda iyiyim vesaire. Yani o eskiden hani ben yine de razıyım. O zamanlarda böyle on kişilik gruplarda falan kalmış. Düşünsenize o on kişinin içinden bir kişi de hep. Yani şöyle düşünüyor ister istemez ya herkes anlatıyor, herkes yapıyor, ben yapamıyorum. Hani neden? Şimdi çevirelim onu günümüze. Şimdi daha sıkıntı çünkü şimdi orada on kişi değil, işte Instagram'a giriyorsunuz bin kişi. İşte öteki platforma bakıyorsunuz bin kişi. Tabii ki bu sahte dünya içerisinde herkes başardıklarını göstermek konusunda çok istekli olduğu için herkes gösteriyor. Yani onu da yapıyor, bunu da yapıyor, çocuğuyla da ilgileniyor. Ay doğum yapıyor ama böyle otuz altı beden kalmış, hiç de problem yaşamamış, her şey tirtop vesaire. Yani bunu izleye izleye D E B'den haberi olmayan bir birey için tabii ki altta bir yetersizlik duygusu, altta ben yapamıyorum duygusu, ben beceremiyorum duygusu maalesef içten içe kişiyi kemirir bir hale getiriyor ve sonrasında da işte bahsetmiş olduğumuz gibi buna karşı, bu dışarıdan gelen seslere karşı daha naif, daha hassas olan kişiliklerde maalesef ki sosyal anksiyete gibi, depresyon gibi daha üzücü, üzücü diyorum çünkü zamanla teşhis edilseydi o kişi bunları yaşamak durumunda kalmayacaktı ya da geç kalınmamış durumlar ortaya çıkabiliyor. En nihayetinde işte üzerine basa basa D E B'i anlamak, D E B'li kadın olmak önemini bu yüzden altını çiziyorum. Bu yüzden daha fazla konuşmak istiyorum. Mesela söylediğim gibi ben de bir mükemmelliyet takıntısıyla hareket eden, her şey tam olmalı, tirtop olmalı ya da hiç olmamalı. Çünkü ya hep ya hiç hayatım. Ha, öyle değil, hayat siyah ya da beyaz değil ki, griler de var. Özellikle son yıllarda antrasit rengini çok seviyorum. Biraz esnemek gerekiyor galiba hayata karşı. Bir kere biraz Geleni kabul etmek gerekiyor. Geleni sevgiyle karşılayabilmek gerekiyor. Kendimizden uzun yıllardır esirgediğimiz öz şefkati kendimize verebilmemiz gerekiyor. Bence bu çok önemli. Çünkü kendimizden esirgediğimiz bu şefkat, kendimizden esirgediğimiz bu kabulleniş, biz kendimizden bunu esirgerken başkasından bunu alabilmeyi zaten başaramayız ki. Mümkün değil. O yüzden farklı olduğumuzu evet kabul etmeli. Bu farkın içerisinde yatan muazzam güzellikleri keşfetmeli. İyi yanlarımızı kabullenip geliştirmeli. Yeteri kadar başarılı olmadığımız düşünülen noktaları daha iyi hale getirmek için çalışmamız gerekiyor. Ama bu çalışmaya başlayabilmek için bile nerede durduğumuzu bilmemiz, durduğumuz yeri de kabullenmemiz gerekiyor. İşte en başta dediğim gibi zaten bu zorlu bir süreç. Yani D E B'in genel kavramı çocuk için de zorlayıcı, erkek için de zorlayıcı, tabii ki kadın için de zorlayıcı. Ama bir noktaya daha geliyoruz ki kadınlar özelinde, işte hani böyle dopamin, dopamin başrol oyuncumuz dopamin dedik ya, işte onunla başka bir hormonumuz maalesef ki bizi, kadınları daha farklı etkilemek konusunda işte birbirleriyle yarışır hale gelmişler. Kadınların zaten hani östrojenle ilgili bir sınavı var, öyle değil mi? Yani son yapılan çalışmalarda neredeyse vücudumuzu tamamen hormonların ve nörotransmitterlerin yönettiği zaten görülmüş. Yani biz aslında kişilik olarak değerlendirdiğimiz birçok noktanın temelinde hormon dalgalanmaları ya da eksik ya da fazla olan nörotransmitterler karşımıza çıkıyor. E şimdi östrojen kadınlar için en önemli hormonlardan biri. Yani düşünün ki biz zaten östrojenin böyle inip çıkmasıyla, yani regl döneminde bile böyle bir sarsılıyoruz. İşte menopoz var, menopoza giriş var, işte menopozdan çıkış var. Ama hepsinin eşlikçisi östrojen. İşin ilginç tarafı östrojen hormonunun dopamin üretimiyle çok doğrudan bir bağlantısı var. Dolayısıyla birbirleri üzerinde aktif bir etkileri var. Bu ne demek oluyor? Eğer östrojen seviyemiz düşükse dopamin seviyemiz de düşük maalesef. Hatta sadece dopamin değil, norepinefrin gibi, işte serotonin gibi diğer kıymetli, bizi daha enerjik, daha motive, daha mutlu olma, mutlu hissetmemizi sağlayacak diğer nörotransmitterlerin üretimi de düşüyor östrojen düşüklüğünde. E şimdi şöyle değerlendirelim. Az önce dediğim gibi hani, ımm, aylık döngümüzde zaten ikinci faza geçtiğimiz, yani adetin böyle on beşinci ve yirmi sekizinci günleri arası luteal faz dediğimiz bir faz ki burada östrojen oranı düşmeye başlıyor. Östrojen düşünce tabii ki eşlikçisi dopamin de aşağıya doğru seyretmeye başlıyor. Sıkıntı şurada, bu süreçlerde kullandığımız ilaçlar, yani normal tedavimizde devam etmiş olduğumuz uyarıcı ilaçlarımızın etkinlik seviyesi de düşebiliyor. Yani bunu özellikle şu sebeple belirtmek istiyorum. Misal veriyorum, teşhis aldınız, tedaviye başladınız, işte ilk beş gün kendinizi çok iyi hissettiniz. İşte altıncı gün belki de normal mens döneminizin bu kısmına geldiniz, on beşinci günündesiniz ve östrojen seviyeniz düştüğü için de doktorun vermiş olduğu ilaçlardan ilk beş günde aldığınız kadar sonucu alamadığınızı düşünüp konuyla ilgili inancınızı kaybetmeyin, motivasyonunuzu kaybetmeyin. Bu bir süreç, geçecek. Ha, bunu nasıl daha iyi yönetebiliriz? Bu tabii ki herkesin, her kişinin fiziksel yapısıyla, östrojen salınımıyla, miktarıyla, vücut döngüsüyle tamamen farklı olduğu için bence adet döngünüzü kaydedin. Yani ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Ve lütfen şunu kaydedin. Siz bunların hangi döneminde daha fazla etkileniyorsunuz? Etkilendiğiniz noktalar hangileri? Mesela dürtüsellik konusunda mı daha fazla sıkıntı yaşıyorsunuz? Organize olamamakta mı? Unutmakta mı? Hani hangi noktada en fazla zorlandığınızı yazmanızda bence fayda var. Çünkü bu ilerleyen süreçteki sizin için kişiselleştirilmiş olması gereken tedavi, seans ya da koçluk süreçlerinize ışık tutacak noktalardan biri. Özellikle bu dönemlerde uykunuza lütfen özellikle dikkat edin. Yani uyku düzeniniz eğer daha serbestse, daha az uyuyorsanız, daha geç yatıyorsanız mümkünse özellikle bu dönemlerde aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya özen gösterin. İşte sekiz saat gibi vücudunuzun alışık olduğu, sizin için yeterli gelen zaman dilimi, uyku saatinde o kadar uyumaya gayret edin. Ama aynı zamanda da lütfen kaliteli uykuya dikkat edin. Yani mümkün olduğu kadar dijital dünyayı, elektronikleri işte uyumadan önce hayatınızdan çıkartın. Biraz sizi rahatlatabilecek belki birkaç sayfa kitap okuyup uykuya öyle geçmeyi deneyebilirsiniz. Bu, bu süreci biraz daha böyle az dalgalanarak daha rahat atlatmanıza yardımcı olacak noktalardan bir diğeri. Ha, bir noktada tabii ki diyet. Bu bölüme özellikle ayrıyetten geliyor olacağız. Yani D E B'li bireylerin beslenmesi nasıl olmalı? Çünkü yemek yemek D E B'liler için de bir sıkıntı. Yani yemek yemeyi çok sevmeyebiliyoruz. İnanılmaz derecede acıkıncaya kadar yemek yemek aklımıza gelmiyor da hiperfokusa geçtiğimizde, bir şeye odaklandığımızda ağzımıza lokma bile koymayabiliyoruz.
Ve bazen tedavi için kullanılan ilaçlar da zaten iştahımızı kapatmak konusunda aktif olabiliyor. Dolayısıyla yeme düzeni ve dehb hakkında ayrıca bir bölümümüz oluyor olacak ama özellikle mens döneminde biraz daha meyve sebze ağırlıklı, işte proteinlere yer verdiğiniz ve mümkünse de rafine şekerlerden uzak durduğunuz böyle bir mens dönemi geçirirseniz bu konuyla ilgili biraz daha rahat atlatabileceğinizi düşünüyorum. Egzersiz yapın diyeceğim ama egzersizi zaten mutlak suretle hayatımızın bir rutinini oluşturmamız gerekiyor. Çünkü özellikle ve özellikle dikkatsizlik konusunda, odaklanamama konusunda sıkıntı yaşayan bireylerde egzersizin faydaları gerçekten çok yüksek. Bu yürüyüş olabilir, yoga olabilir, farklı egzersizler olabilir ama mutlaka hayatımızda olmalı. Bütün bunların eşliğinde aslında hepsinden de önemli olarak bizim dehb'li beynimizi ve kendimizi sevmeye başlamamız gerekiyor. Hormonlar bizi evet bir yerden bir yere alıp götürebiliyor. Bu tedavi sürecine yeni başlayanlarda ya da hani tedavi olup da östrojenle bunun ilişkisi hakkında fikir sahibi olmayanlarda, işte belki menopozda ya da me-, menopoz öncesi dönemde gerçekten yapılabilecek farklı uygulamaların, farklı terapilerin, farklı tekniklerin olduğunu bilmek bence çok da mutluluk verici bir şey. Çünkü alternatif çok. Yapmamız gerekenleri eğer biliyorsak, nerede durduğumuzu biliyorsak, kendi öz analizimizi doğru yapabiliyorsak, hangi alanda iyiyiz, hangi alanda zayıfız, bunu gerçekten iyi analiz edebiliyorsak gerçekten yolumuz daha kolay olacak. Bu hormonların bu kadar aktif olduğunu biliyor olma sebeplerimden bir tanesi, her ne kadar doktorum bu konuyla ilgili çok direkt bağlantısı olmadığını iletse de dinlediğim birçok yayında, özellikle webinarlarda Amerika'da bu konuyla ilgili, yani hormonlarımız ve dehb'le ilgili daha ilişkili durumlar tespit edilmiş. Mesela ben bakıyorum çok uzun yıllar doğum kontrol hapı kullandığım için son iki üç yılda, yani bu ilacı bıraktığım dönemdeki kadar şiddetli mi demeliyim, daha gün yüzüne çıkmış mı demeliyim, daha fark edilir mi demeliyim? Do-, do-, doğru terimi bulamıyorum belki ama belirtiler sanki daha bastırılmış durumdaydı. Yani daha kontrol altındaydı belki. Vardı, evet, böyle temelde vardı ama bundan sonra daha çok gün yüzüne çıktı. Ya bu şu da olabilir tabii ki, hani uzun zamandır bunları maskelemeye çalışmak ve bir noktada artık maskeleyememek de olabilir. Yani bu da olabilir ya da bu yayınlarda bahsedildiği gibi hormon desteğinin ya da hormonlarla olan ilişkisinin dehb belirtilerini hafifletmek ya da alevlendirmek üzerine başka etkileri de olabilir. Sonuçta değişken çok. Diyorum ya, yani farklıyız. Biz dehb'li bireyler olarak bile birbirimizden hepimiz farklıyız. Hepimizin kendini geliştirdiği ya da geliştiremediği noktalar farklı. Önemli olan burada başlangıç noktasını bulabilmek. Ben kalben o noktayı bulduğuma inanıyorum. <laughs> Bu biraz komik olacak ama farklı olduğumu hep biliyordum.
Ha, bir sabah belki bir süper kahraman olarak uyanmayı bekliyordum ama DEHB'li olarak uyandım. O da güzel. <chuckles> Çeşitli olmak ve farklı olmak bence güzel. Ben her zaman farkı severim. Sıfır noktası bence şu: Kendimizi sevmek. Biz farklıyız ve farklı olduğumuz için etiketlenmeyi hak etmiyoruz. Artık bunu gizlemek zorunda değiliz. Maskelemek zorunda değiliz. Lütfen. Yıllardır belki de kendinize vermekten alıkoyduğunuz, vermediğiniz, vermeyi unuttuğunuz o öz şefkati, o saygıyı, o sevgiyi kendinize verin. Çünkü bunu hak ediyoruz. Gerçekten hak ediyoruz. Siz kendinizi sevin ki yolunuz ışık olsun. Ve unutmayın, DEHB'li olabiliriz, renkli de olabiliriz ama asla yalnız değiliz. Sevgiyle kalın.